Vermiş olduğumuz talebe burslarıyla, hafızlık burslarıyla talebenin sadece eğitim ihtiyaçları mı karşılanıyor yoksa sağlık, e, giyim gibi vesaire ihtiyaçları da karşılanıyor mu?
Tabii bunlar karşılanıyor. Talebe kardeşlerimizin sağlık, Afrika bölgesinde ise zaten burada diyoruz yani biz burslarını veriyoruz ama ola ki talebenin bir hastane işi oldu, bir şey oldu vesaire. Yine bize haber ederseniz biz de bu yönde yardım ediyoruz. Ama bizim onlara verdiğimiz burslarla oradaki acil oluşan evvela ihtiyaçları. Onun haricindeki kaldıkça e, kendi harçlıkları olsun. Ama burada zaten e, talebe kardeşimiz zaman zaman kıyafet projeleri açıyoruz. Bu kıyafet projelerimize ne yapıyoruz? Bu hafız kardeşlerimizin senede bir eğer toparlayabildik iki sefer giydirmeye bakıyoruz. Bir taraftan sağlık ihtiyacı oluyor, sağlığa bakıyoruz. Ama hulasa kelam bu bursların her şeyden evvel o talebemizin sabatını, istikrarını sağlamak, başlamış olduğu yolda tamamlamasına vesile olmayı hedefliyoruz. Bu tabi artık biz verdikten sonra hangi ihtiyacı varsa onu kullanıyorlar eğitimle alakalı.
Allah razı olsun. Bizim ilk Afrika seferimiz Gana'ya olmuştu hocam.
Evet.
Orada ilk karşılaştığım şey çocuklar, yani kalmış olduğumuz otelin hemen karşısı yoldu. Çocuklar boynuna bir tane tas asmışlar. Yolda geçen arabalardan, insanlardan dilencilik yapıyorlardı.
Evet.
Oradaki abimize sordum bu çocuklar burada ne yapıyor diye. Onun dediği bu çocuklar medrese talebesi, öğleye kadar medresede eğitim görüyorlar. Medrese bunlara yemek ihtiyaçlarını karşılayamadıkları için öğleden sonra çıkıyorlar, dilencilik yapıyorlar demişti.
Evet, evet.
Bu beni çok üzmüştü aslında. Çünkü biz Türkiye'de çok büyük nimetlerin içerisindeyiz. Bizim çocuklarımıza bakıyoruz hocam. İki tane, üç tane ayakkabıları var. Dört beş tane elbiseleri var. Ama oradaki çocuklar yokluk içerisinde eğitim almaya çalışıyorlar. Medrese eğitimi almaya çalışıyorlar.
Evet.
Bu burslara da elhamdülillah ihtiyaçları giderilmiş oluyor.
Tabii bunlarla onların yemesi, içmesi bir taraftan destek olunuyor. Tabii yani e, bu burslar asıl yemeğe yetmiyor yani. Yemek işine girdiğim vakitte o ayrı bir külfet. Onun içinde ne yapıyoruz? Zaman zaman aşevi, yemek ikramları projeleri yapıyoruz. Yani bir talebenin bir yemek ikramı şu kadar şeklinde toparlayabildiğimizde ne yapıyoruz? Bugün bu kadar topladık. Hemen bir kursumuzu arıyoruz. Diyoruz ki bu akşam bizim namımıza yemek verin. Onlara yemek ikram etmişiz. Ama gönül ister ki hepsinin bu kursların tek tek yemeklerini her gün karşılayalım. Her gün talebelere yemek verelim. Ama o biraz daha tabii kapsamlı bir şey gerekiyor.
Teferruatlı.
Ee, sağlam bütçeler gerekiyor öyle. Orada teşkilat gerekiyor. Zaten hocaların maaşını zor çeviriyoruz bir taraftan, yani hocanın sebat ettirmek mühim. Onu sebat ettirdik mi en büyük asıl nimet o olmuş oluyor. Ama yemek ikramları da ne yapıyoruz? Talebe kardeşlerimize zaman zaman gerek kandiller olsun, Ramazan ayı geliyor. Şu an üç aylardayız mesela. Bir taraftan yemek projeleri de yapmış olduğumuz yemek ikramı projelerimize geldikçe talebe kardeşimize yemeklerini ikram ediyoruz inşallah.
Allah razı olsun hocam.